Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir kez doğru söyledik değil mi Pelin? Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Şimdi biliyorsunuz şu e, alfabe, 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 alfabe jelibonları var Kral Şakir'in.
J. Alfaba.
Şimdi biz bu jelibonların hepsini paketledik. İçinde hangi harfler var bilmiyoruz. Ve Pelin'le şöyle Pelin'le beraber e, ne yapacağız? E, seçeceğiz. Kim kendi ismini bulursa, kendi ismini bulamayan, çünkü bilmiyoruz hangi harfler var.
Ama P olmayabilir, Ö olmayabilir.
İşte bilmiyoruz. Evet.
Ama bence Ö yoktur. Niye biliyor musun? Ben noktalarını nasıl yapacaklar Ö'nün?
O da olabilir canım, yani mesela I yoksa I, I da olabilir.
Hı.
E, yani eğer diyelim adımızı bulamadık mı, o zaman bize çıkan harflerle mesela şey yapabiliriz. E, neydi adı? Hmm, e, aynen öyle.
Bir kelime oluşturabiliriz.
Heh. Tamam. Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kaç tane olduğuna hiç bakmadık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı.
Sağ.
otuz altı tane arkadaşlar. Pelin karanlık mı yoksa iyi mi böyle?
Bence karanlık. Bir şu ışığı açsana.
Emin misin? Sanki bana iyi gel- gibi geldi. Bir de böyle deneyelim diyorum.
E, tamam.
Arkadaşlar şimdi biz e, ışıkları ayarlayamıyoruz. Bazen karanlık çıkıyor, bazen aydınlık çıkıyor. Ama şu an ben beğendim ya sanki. Bir de böyle deneyelim.
Bence de.
Bence güzel olacak gibime geliyor.
Tamam.
Kaç taneydi?
İlk önce otuz altı.
otuz altı tane falan. Yani demek ki bu paketin içinden otuz altı tane jelibon çıkıyor. E, taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Sen ilk önce seçeceğim.
Ben seçiyorum. Evet arkadaşlar, önce ben seçiyorum. Bakalım. Şimdi önce ben şöyle bir, bir şey seçtim. Bakalım ne çıkacak. Hemen harfime bakıyorum. Hmm, H harfi arkadaşlar çıktı bana.
H.
Hemen buraya koyuyorum şu an.
İsmin neyse.
<laughs> Pelin arkadaşı. Evet Pelin'cim, sıra sende. Yani bilmemiz mümkün değil çünkü ne şey yaptık bilmiyorum.
E, bu arada birbirimizin ismini de oluşturabilir miyiz? Mesela bana O geldi, senin ismini oluşturabilir miyim?
Oluşturabiliriz. Evet, aynen öyle. Şimdi sen seç Pelin'cim.
Sessiz.
Çırt yırtıyor. Hadi Pelin. Artık elin, eline aldığını bırakamazsın, öyle bir şey var.
Sessiz.
Jelibonu ikiye ayırmıyorsun. <laughs> Hangi harf?
Bu ne?
J.
Ha, anne dur bir dakika.
Tabii J.
Bir ver bakayım, şemsiye, şemsiye gibi.
Bak göster. Evet, Pelin'e de jelibonun J'si çıktı.
Şimdi
Aa, ben her şeyimi oluşturdum. Jelibon yapacağım.
çıkarsa eğer. Ben de bunu seçtim arkadaşlar. Pelin biraz hızlı seçelim çünkü gerçekten çok fazla var. Şimdi bakıyorum. Yemek yok çünkü neden? Harflerimizi oluşturacağız. Bana şöyle bir D harfi çıktı arkadaşlar.
En sonunda belki oluşturduktan sonra.
D.
Dede.
Demir'in D'si. Evet, sıra sende Pelin'cim.
Ne olacak?
Ha, arkadaşlar ben bu videoya şey gözlüklü olarak devam etmek istiyorum. Öyle karar aldım. Bana iyi gelecek.
Sessiz.
Sessiz.
Aa, ortadan ikiye böldüm.
Yok canım.
Gerçekten.
<laughs> Peki.
Şaka şaka.
Cidden.
Evet.
I. Mesela i olmayacağı için Pelin bir harfini tamamlamış oldu.
Benim
Pelin i, i, i yok ya, i'yi sayabiliriz. Onu tamamlamış oldu. Tebrik ediyorum Pelin seni. Ben de bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Lütfen ben de artık çıkarayım şeyler ya. Of, yok değil.
jelibonun iyisi bu.
Arkadaşlar bu U harfi U çıktı bana.
Bakayım.
Şöyle.
Evet.
U çıktı. Pelin'cim sıra sende.
Bunu alıyorum.
Bakalım. Ama şey. Gözlük de işe yaramadı arkadaşlar. Zaten şu gözlüğü anlayamadım. Takıyor muyum? Çıkarıyor muyum? Ne yapıyorum? Hiç bilmiyorum. Sen biliyor musun Pelin?
Ben A.
Pelin sana güzel harfler çıkıyor. Pelin mesela ajı oluşturabildi. Ayı değil, acı değil, ajı. <laughs> Olsun, benden iyi bence. Ben de, ben de hemen açıyorum.
Acı.
Ee, evet, bakıyorum. Arkadaşlar bana M harfi çıktı. M değil mi bu Pelin? Hı hı, M. Bak şuradan belli. Evet, şöyle M. M harfi çıktı. Şu an bende hiç hiçbir şey yok.
Aldım.
Yani M, D, H, U. Hiçbir şey yok. Desene.
Hı. Ne?
Hangi?
Ne?
Biraz hızlanalım mı Pelin'ciğim?
O. O, O.
O, of, o bana çıksaydı en azından bir harfimi tamamlamış olurdum. Şimdi ben de hemen açıyorum.
Bak jelibonun O'sunu da oluşturdum.
Ya inanamıyorum yine mi? Arkadaşlar bir tane daha D harfi çıktı bana ya.
Bakayım o değil mi?
D. Pelin sıra sende, hızlan anneciğim. İki tane D harfim var.
Bak şunu alacağım.
Demir'in D'si. Tamam al, istediğini al.
Yok bu bu. Yok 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 şu.
Hadi ama biraz hızlan. <laughs> Pelin biraz daha şanslı. Bana e, sesli harfler, harflerden sadece U çıktı. Ama U da şu an bir şey yapamıyorum.
Değiştirebilir miyim?
Dut, hum, mum, muh, mud. <laughs> O.
O.
Ya inanamıyorum. Benim ya bana çıkmalı onlar ya. Evet, ben hemen seçtim. Bilmiyorum ne çıkacağını.
Evet, bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar bana R. R çıktı. Renk, renklerin R'si. R çıktı. Tamam Pelin, sıra sende.
Ne yapayım?
Ee, ama dur oluşturabildim.
Dur mu?
Hı, mesela bak. Dur. Dum. Hum. <laughs> Ne?
U.
O çıktı Pelin'e de. Hemen ben de açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunların paketlemeleri çok uzun sürdü. Aslında biz paketlemiştik ama maalesef yapamadık. Açamadık. <laughs> Çünkü yoruldum paketleyince. Ee, bana bir harf, yani şöyle bir X, X, hayır.
R. X'ten bir şey oluşmaz ki.
Evet, X çıktı. X'ten bir şey oluşmayacağı için bunu ben yiyebilirim direkt.
Ya anne.
Sana çıksaydı sen yerdin ama. Sıra sende, hadi sen de bulmaya çalış. Zaten paketlerken de yiyesim çok gelmişti arkadaşlar ama yememiştim. Güzelmiş.
Anne.
Ama sana,
Yanımı çektirme.
ama sana da çıkarsa sen de yersin.
E çıkmaz ki. M.
Çıkmadı. Pelin üzüldü. Olsun, sen yemiştin bir şeyler. Pringles yemiştin. <laughs> Ya arkadaşlar inanmıyorum, yine bir R harfi çıktı. Reyhan'ın R'si. İki tane R oldu bende. Bir tane yiyebildim ama. Canın istiyor değil mi şu an? Pelin'in, Pelin, Pelin, Pelin. Pelin üzüldü.
Z.
Oo, Zafer'in Z'si. Hemen Pelin, hızlanıyoruz. Evet, bakıyorum. Sen de X falan bulmaya çalış da ye.
X yok ki.
Vardı.
Başka yok.
Var var, baksana. Arkadaşlar yani olamaz, bu üçüncü D harfim. Üçüncü.
Yok şey.
Üçüncü D harfi. Ee, şöyle şu R'leri böyle koyayım. Bunu da böyle yapayım.
Yine J.
J mi çıktı?
Evet.
Pelin J'leri. A, Pelin'cim şu kapıyı kapatır mısın? Baban aşağıda çok ses çıkarıyor.
Hayır. Sen kapat. Ben niye kapatıyorum?
Ay anneciğim ama, ama, ama senin tarafın.
Jelibon da yedin o kadar. Bana da vermedin.
Ama ne yapabilirim? O benim hakkımdı.
Bana ne?
O benim hakkımdı ama bana çıkmıştı. Bu R mi?
R.
R. Arkadaşlar R çıktı bana.
Üçüncü R'ni de tamamladım.
Bir R daha çıkmış oldu yani arkadaşlar. Bir dakika, no, bu R değil mi? Evet. Evet. İnanamıyorum. Zef, e, Zefer. Zefer'in sesi geliyor aşağıdan. Aşağıdan sesler geliyor. O yüzden Pelin'cim kapıyı kapatsan çok iyi olacak.
Ne?
Ne? Aa, Pelin iki harfini tamamladı.
Jelibon. Hayır.
Evet, Pel. Bak Pel kaldı. Evet.
Ben tamamlayamadım tabii.
Anne ben jelibonu oluşturmaya çalışıyorum. Bak J. L.
Arkadaşlar ben B harfi bana çıktı.
A, B. Anne bir versene.
Boncuğun B'si.
Bak ben bunu alırdım. B çıksaydı buraya koyardım.
Ama benim, benim, benim.
Jelibon olurdu.
Evet, sende sıra. Bakıyoruz merakla.
Sessizlik.
Hangi?
I.
I. I çıktı.
Iğdır nasıl?
Ben de hemen açıyorum. Bir tane daha X, bir tane daha X çıkarsa onu da yiyeceğim Pelin'in yanında.
Sessiz aç. Hayır.
Ama ne yapabilirim yani, ben bulmuş oluyorum. Uf, U çıktı arkadaşlar. Umut'un U'su. Benim sürekli aynı şeyler çıkıyor. Senin Pelin bak üst üste koyuyorum aynı şeyleri.
Ben de.
Dur, dur çıktı, dur.
Dum. Duma duma dum. Kırmızı mum.
O ne?
Aa, yine çıktı. Yeter artık.
A mı? A bende yok. Şimdi ben açıyorum. Şöyle. Aa, bana da A çıktı arkadaşlar.
<laughs> Hem de aynı renk.
A. Turuncu değil mi? Evet, aynen öyle. A. Güzel oldu.
B.
R. A.
Arkadaş.
Bakalım. Ama ismimi yapamayacağım kesin. Çünkü Ö Pelin'de, Z Pelin'de.
H. Ö yok.
O var kızım, o fark etmez.
O.
Z Pelin'de. E, M, M var bende.
J. J.
Belki de sonradan değiştirebiliriz isimlerimizi oluşturmak için. Bilemem.
Ben kabul etmem. Jelibonun yanında kabul etmem ben.
Jelibon mu? Ah, E çıktı arkadaşlar. Ben bir harfimi daha bulmuş oldum. E harfi. Şimdi E. Başka ne buldum ki? Hiçbir şey bulmadım. Ha, M. Özlem. Özlem'in Emini buldum ve kaldı Özel.
I.
Özele. Özele.
E.
E mi çıktı?
Hı.
Bana da E çıkmıştı. Arkadaşlar ya ne olursun ne olursunuz bulayım artık. Üç tane harfin var senin. Sen de koysana anneciğim şey, ya, şey ismini. Sonradan oluşturursun diğerlerini. Ya uf, bir tane daha U harfi çıktı. U, U kaç tane oldu? Üç tane U oldu bende. Pelin'cim hadi.
E.
Özele. Eksik bende. Z Pelin'de, Ö de Pelin'de. L şu an hiç kimsede.
I.
I.
Anne I'lardan bir tanesini ben L sayayım. L yoktur ya. Varsa da varsa da artık şey.
Bakarız. Şimdi duruma göre bakacağız. Bakıyorum. Aa, bana da I çıktı. I yoktu bende.
Ama Özlem'de I var mı? Hayır.
Pel, evet, ama Pelin'de, ya Pelin'inki sayılır.
İ var.
Ne çıktı? Ne çıktı acaba?
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Yırt. Ne? O ne?
E.
E mi? Pelin'de E çıktı. Şimdi ben bakıyorum. Ne olursunuz bu birazcık bir şeyler çıksın artık. Bu da sarı renkli. Ama ne olduğunu...
B.
Of, O sanmıştım ya.
E. G.
C çıktı. C. A. B.
Açtım ben.
A, B, C, D. Pelin.
O.
Bende oluştu.
O.
Yine mi O sana çıktı? İnanamıyorum.
Hediye değil mi?
<laughs> Bilmem.
Tabii ki hayır.
Hayır. Çünkü X jelibonunu ben yedim. E, belki bende çıkar. Hayır ya. V çıktı arkadaşlar. Sen aç. Şöyle bir V harfi çıktı.
Ü, V, Y de. En sondan üçüncü harf V.
Ee, arkadaşlar bende A, B, C, D, U, R, H, V, I, E, M.
Bende de V çıktı.
Ben kendi ismimden sadece iki tane harf yapabildim.
Bende de V çıktı.
Sen?
Ben üç.
Hı? Neden?
P, L,
P, L. Hmm. Bence şunlardan bir tanesini L sayabiliriz.
Evet.
Hatta bir tanesini de bana verebiliriz.
Hayır.
<laughs> Tamam, o zaman e, Pelin beni geçmiş oldu. Neden? Pelin de bu tarafa. Pelin'de kaç tane harf çıktı? Hayır, ha, evet.
P, L.
E, bir, iki, üç. Evet, dört tane harf çıktı. Sadece P harfi çıkmadı. P bende de çıkmadı. Çıkmış olsaydı verirdim Pelin'e.
Aa bak şey olabilir.
E,
Şunlardan P sayabilir.
P yokmuş demek ki.
Şunu P sayabiliriz ama.
Ama yani Pelin yapmış sayıldı. Şöyle, eğer sayalım, tamam.
Bak şunu da P sayabiliriz.
Mesela şu an karıştırabiliriz. Artık mesela bana bir tane Ö verebilirsin.
Yiyebilir miyim?
Ö, Y, dur. Dur, isim, ismimi yeme. L. Şunu bana ver.
Yani burada yok mu?
Ha?
Niye onu aldın?
Özlem. Özlem yaptım arkadaşlar. Ama Pelin aldı.
<laughs> Niye <laughs> alayım?
Tamam olsun, ben de I'yi yaparım.
Alırım.
Bende var I.
Ha, tamam.
Evet. A, B, C, D, U, R, H, V. Ee, ondan sonra O, O, O ama Z, şey Ö dedik. Z, I, E, M. Sende neler çıktı?
Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Bunu J, J, <laughs> E, I,
Çok üzülmüştüm.
L, E, U, M, O, V, O, I, I,
Evet.
A, A, H.
Ama Pelin kendi ismini oluşturabildi. Ben bana çıkmadan ben de böyle bu şekilde oluşturabildim. En azından oluşturabildim. Şimdi yiyebiliriz.
Dur bir dakika hemen. Koyacaktım bunu. Bir de O koy.
O, o ağzımda <laughs> yiyorum şu an.
Hı, ben de
Evet. Ozlem.
Özlem.
Ozlem. Pelin. <laughs> Ama tabii ki noktalama şeyleri çıkmaz yani normal.
Kalın.
Ama olsun, bence yine yapabildik. Değil mi Pelin'cim?
Hmm.
Pelin'e daha çok harf çıktı.
Sen daha yeme.
Ya da ha evet. Arkadaşlar benim gerçekten bu tarz şeyler yememem lazım çok fazla.
Şekere yasaklısın.
Ben tedavi görüyorum. Şeyden dolayı.
A'dan sonra ne harf gelir?
Baş dönmesinden dolayı bunları yememem lazım. Çok canım çekti.
A'dan sonra ne harf gelir?
B.
B. O zaman ben de A, B'yi yiyorum.
Hı hı. A, B'yi yedi. Ay boğazımda kaldı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Şimdi ben açtım, sen kapat. Bay bay diyelim. Evet, bay bay diyelim. Şimdi hepsini karıştıralım.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.